Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kendi yaptığımız konsept çölde hayatta kalma oynayacağız. Like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Uzun süredir video atamıyorum kanala. Ee, sebebi Roblox'un error vermesi. Yani o yüzden birkaç ay video atamayabilirim. O yüzden böyle bir konsept buldum. Hazırsanız başlayalım. Sadece çölden çölde hani kuma kuma basabiliriz. Çölden çıkamayız. O yüzden öncelikle bir şu ilk olarak bir piramidimize gidelim. Bu arada bu benim test yaptığım bir sunucu. Yani ben burada test yaptım. Bazı şey, bu benim test sunucum. Yani bazı başarımları aldım. Şöyle ilk önce şurayı bir kıralım. Tamamdır. Orayı kırdık. üç elmas. üç elmas. iki zümrüt mükemmel bunda. Bunda da bir arkadaşlar direkt elmas şey olduk yani. Biraz şey değil mi ya? Abartı değil. Şey. Buradan nasıl çıkacağız arkadaşlar? Nasıl çıkacağız buradan? Ben çıkamayacağız. Çıkamayacağız. Blok. Beyaz yün yapabiliyorum. Yün. Arkadaşlar size şöyle on numara beş yıldız çıkma taktiği bak. Beyaz halıyla çok rahat bir şekilde çıkabilirsiniz. Ya başka? Bunu da buradan kırmamız gerekiyor yani. O kadarını da yapalım yani. Şöyle şuradan bir çıkalım. Bak şöyle bir her şeyimiz bir üstü. <gasps> Oh! Of, korktum. Bam. Abo arkadaşlar arkadaşlar ölürsek checkpoint bu spam burada değil. Spam burada değil. Bir dakika. Spam burada değil. Spam burada değil. Kaç. Kaç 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 abi kaç. Arkadaşlar kaçamıyoruz. Kaçamıyoruz kaç. Kaç abi kaç. Spawn point'i bir dakika buraya, buraya almam lazım spawn point'i. Şu an burada değil spawn point. Yani ta oyunun başında şey yaparız. Ve bir daha da buraya tepelenelim. Şöyle. Buradaki evleri de yağmalayalım.
Bakın yani test dünyam oldu belli. Şurada bakın kum var. Direkt sandıkları kırıyorum. Zaten böyle atlasak öleceğiz. Sonra orada doğacağız sonra. Bakın arkadaşlar size böyle bir yani bunu yapmayı unutmayın. Böyle. Buradaki yatakları falan toplayalım. İşimizi görür. Aslında buradaki buğdayları alalım aynen. Tam büyüyecekmiş ama yani biz büyütürüz onları da. Şöyle yağmala hocam tarlaları. Arkadaşlar yani şu an çölde olduğumuz için her şeye ihtiyacımız var. Oo. Crafting table. Bir de şuraya checkpoint'imizi ayarlayalım. Oh. Bu arada o kadar çok kaç tane zümrütümüz oldu? yedi tane zümrütümüz oldu. Köylerle takas yapabilir miyiz acaba? Bak bunu da yapamıyorum. Aa bak bu ekmek veriyormuş. Yemek. Yemek alırız bence ya. Değil mi arkadaşlar? Yemek alırız bence hepsiyle. Ya zümrüt başka bir işimize yaramayacak. O yüzden alıyorum. Aldım gitti. kırk dokuz tane ekmeğimiz oldu. Çok iyi. De zaten burada saman baylarından var ki ya. Boşuna gitti zümrüt. Ya şu an çölde olacağımız için bol bol yemeğe ihtiyacımız var. Yani inşallah burası böyle çok büyük bir çöldür. Eğer büyük bir çöldeyse arkadaşlar yani odun da bulamayız. Hiçbir şey yapamayız. Burada ben buradaki bakın kaktüsle ilk defa kaktüs bloğuyla golemi kestim. Aa. Shift'e basınca yine mi hasar yiyorduk ya? O zaman sandık da keselim, evet. Başka vuracağım bir şey yok. Vur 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 vur. Köylü araya girmeyin köy. Arkadaşlar golemi ittiriyorlar ya. Köylüler siz bana niye düşmansınız ya?
Evet, bu çok uzun süre için acaba kaydı durdursam mı yani? Ben düşünmüyor değilim. Nasıl yüzde sıkı, sıkıcı ya. Aa, kestik. Tamam, sandıklarımızı da alalım. Arkadaşlar yani bir daha odun bulursak sandık yapmayalım yani. O yüzden alıyoruz bunları. Odun değerli bir şey. Bizim için şu anlık odun çok değerli bir şey. Ya paha biçilemez. Burada da yeni golem spawn olmuş zaten. Köyler size o yeter. Size o yeter. Şöyle. Arkadaşlar bu arada bizim bir hardcore serimiz vardı. Eğer o hardcore serinin devamını gelmek gelmesini istiyorsanız kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Bu arada gerçekten çok büyük bir kitle. Yani bayağı bir kişi kanalıma abone oldu. Yani benim bir küçük bir kanalım vardı. İlkten bir iki yıl önce attığım bir video vardı. Sadece onlaydı. Ama şimdi ise videolar daha fazla oldu. Daha fazla çoğaldı ve abonelerim de arttı. Bu yüzden size çok çok teşekkür ediyorum. Bu arada hatırlatmak da istiyorum arkadaşlar. Ee, yani bin abonede çekilişimiz var. Yine bak. Aa bak bu toprakları alın. Yine bin abonede çekilişimiz var. Bunu ben diğer şeyler, diğer videolarımda da söylemiştim. Bir video daha vardı. Blox Fruits miydi? Roblox'ta neydi? Onu da izlemediyseniz izlemeyi unutmayın. Bir de yüz abone de vardı. Şu anlık arkadaşlar o yüz abonelik çekiliş eğer ki benim hesabım yani giderse, geri gelmezse yani ekip olmayacak. Ekip tamamen şey olacak. Onların ben aslında adlarını almam lazım ya. Ben onların... Aa, yıkık portal ve ağaç. Ağaç, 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 ağaç. Arkadaşlar tamamdır bak, yaşayacağız, yaşayacağız. Okey, yaşayacağız bakın. Her türlü yaşayacağız. Şu an ağaç demek bizim için büyük bir gelişme demek.
İşte bak çölde bu yerler, böyle yerlerde yine çölde hayatta kalabiliyorsunuz yani. Arkadaşlar eğer karlık biyomda da hayatta kalmamı istiyorsanız bu videoda like atın yani, bir en azından bir beş on like falan olsun yani. Bir de sizden arkadaşlar yani bomba bile bomba bir like istiyorum ama bunun gelmeyeceği için yani çekmeyeceğim. O yüzden yani o kadar da zorlanmayacağım. O yüzden benim için bir sıkıntı değil yani. Söylüyorum, eğer ki bu videoya yarım bin yani beş yüz beş yüz like gelirse, yani gelmeyeceğini biliyorum o yüzden diyorum. beş yüz like gelirse düz dünyada full elmas set olacağım büyülü. Full. Oraya bir imparatorluk kuracağım. Bildiğiniz imparatorluk kuracağım yani. Hatta köylerimiz falan da olacak. Yani eğer istiyorsanız yani beş yüz bir like atın. Ama beş yüz kişinin izlemeyeceği için videolarımı o kadar da popüler değiliz. İzlemeyince de yapmıyorum. Ama kanalım büyüdükçe şey yaparsa işte o zaman <laughs> yani biraz zor olur. Yani arkadaşlar siz de beni seviyorsunuzdur yani. Acıyın bana. <laughs> Ama diyorsanız hani abi çekeceksin, çok video gel, çok like ve abone gelecek. Tamamdır ya, o zaman o iş bizde bak. Tamamdır, o zaman beş yüz like bile beklemeye gerek yok yani. Hemen bugün bile çekerim arkadaşlar. Ya hayatımdaki şansım gerçekten. Hayatımdaki değil, videodaki şansım. Yani ben bu altın yani plakayı ne yapayım ben bunun? Bir dakika. Arkadaşlar. Şimdiden Nether'a gittim. <laughs> Arkadaşlar şimdiden Nether'a gidelim. Şöyle şimdiden. Zaten her türlü elmas kazma yapacağım yani. Şöyle kıralım. Kır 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 kır. Arkadaşlar yani bu çok uzun süreceği için ben sizin değerli vaktinizi de almak istemiyorum. Bir de kaydını böyle bir şıp kesip geliyorum. Bir dakika şunu da bir kırayım.
Şıp kesip geliyor. Ve evet arkadaşlar, geri geldim. Son bir tane obsidiyenimiz kaldı. Ondan sonra Nether'a gidiş. Yani niye Nether'a ilkten gittik bilmiyorum ama Nether'a gitmemiz bir yandan da iyi oldu. Çünkü arkadaşlar yani Nether'a gidip orada ağaçlar var. O ağaçlardan toplayabilirdik hani. Ama zaten meşe fidanımız direkt onun başından ne kadar güzel bir seed'e denk geldim bilmiyorum. Valla bunun da şeyini almadım biliyor musunuz ya. Keşke alsaydım. Çok iyi bir seed. Ben buraya bir kurulmak istiyorum ya. Buraya aynen bir ev, evimizi yapalım buraya. Ev değil de böyle bir karıcı baraka gibi bir yer. Şuraya kum yok mu ya? Aynen. Ve de sandık koyalım. Şöyle buraları da açalım. Bence mekanımız şöyle ne güzel oldu. De şuraya, buraya, buraya ve buraya ağaç. Fidanlarımızı dikelim. Bunlar da büyüsün. Şöyle bak. Şu anda burası yemek olsun. Yemek sandığımız olsun. Şöyle. Bütün yemeklerimizi buraya koyalım. Ekmekler kalsın öyle. Ekmekler bizde kalsın. Altın elma kalmasın. İşte spawn point'imizi de buraya ayarlayalım. Şöyle aga. Buraya da bloklarımızı koyalım. Şöyle. Bu arada arkadaşlar kaktüsten farm falan da yapabilirim yani. T falan yaparız. Buraya da ıvır zıvır olarak her şey buraya. Üç tane de demirimiz varmış. Burada at evcilleştiremiyoruz değil mi? Aynen. Ateş topu. Bir dakika arkadaşlar şurada. Bir dakika, bu biraz fazla olur. Şuradan. Ses kısıyorum. Yani bakın şimdi.
Bu bayağı bir ses çıktı be. Bayağı bir ses çıktı. Ee, bir madene gidelim bence. Aslında madene gitmeyelim. Bir farm yapalım. Bir tarla yapalım yani. Farm dediğim tarla yapalım. Öyle yeşilip gidelim yani. Çünkü acıkacağız. Bu da büyük bir sorun yani. Şuradan. Bu arada kaktüs, kaktüsleri pişirebiliyor muyduk ya? Ama sanırım pişirebiliyorduk. Onları pişirerekten. Tam şuraya tarlamızı yapalım. Ya bak. Çapayı yaparsın, her şeyi yaparsın. Tohumları almayı almasın yani. Buradan da tohumlarımızı alalım. Karpuz aslında iyi. Karpuz iyidir. Karpuzu koyalım. Buralara şey yaparım. Buğday ekeceğim ya. Full buğday ekeceğim. Buğdaylar iyi besliyor derken bir ağacımız yetişmiş. Yetişmiş. Hemen bir uyuyalım. Tamam. Şöyle. Arkadaşlar aslında video bayağı bir uzun oldu yani. Şu anda on altı buçuk dakika falan. Bayağı bir uzun oldu. dört dakikada şey yapar geliriz. Şöyle odunları kıralım. Arkadaşlar burada sizin en sevmediğiniz odun kırmamı bakın. Odun kırmamı, maden yapmamı, ne yapmaya? Ne yapmayı hiç sevmiyorsunuz. Arkadaşlar benim hiç sevmediğim şey odun kırmak bakın. En sevmediğim şey Minecraft'ta. En sevmediğim şey odun kırmak. Yani nefret ediyorum arkadaşlar ya. O kadar söylüyorum yani. Çok nefret ediyorum. Şöyle bloklarımızı da buraya koyalım. Neyse aga. Şimdi ben biraz bir taşımız var mı hiç? Bir taş kazalım. Taşımız yok daha ya. Değil mi arkadaşlar? Daha yeni çölde hayatta kalıyoruz yani. Daha adam daha odunu yedi bu yeni konuşamıyorum ya. Odunu daha yeni bulmuşuz. Daha diyoruz ki taş. Daha odundan bir tane çapa yapmışız sadece. Taş diyoruz ya. Alemiz ya.
Kas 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 kas. Burada bu taş tuğla bloklarından da bir şey yaparım ben. Daha hala niye taş şey yapamadık, taş çıkamadık. Şu an siz göremiyorsunuz büyük ihtimalle. Lan bunlar ne? Taş. Arkadaşlar, ben önümü bile görmüyorum ya. Taşı bile görmüyorum. Bana da bir kazdık aslında ya. Arkadaşlar, ben bir base yapayım geliyorum. Yani mükemmel olmasa da bundan bir base yapayım. Geliyorum. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Evimizi yaptım yani. Ev yaptım, base'i bu şekilde. Bence biraz yani idare eder şekilde ya. Yani ben bunu video dışı biraz diğer video ikinci bölüm biraz geliştiririm hani. Daha fazla geliştiririm. Yani şimdilik bence bu kadar yeter. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı, dakika. Şöyle bir her şeyimizi bir sonuna koyalım. Kanala like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.